Evet değerli arkadaşlar, kavram haritalarıyla devam ediyoruz. Kavram haritaları Ö S Y M tarafından e, sorulmaya devam ediyor. Her yıl ortalama bir soru gelen e, bir konumuzdur. Şu kavram haritaları nedir? Niye kullanırız? E, onu açıklayayım ben size. E, biz eğer özellikle sunuş ile öğretim stratejisini benimsemişsek veya takrir yöntemini benimsemişsek e, kavram haritaları bayağı bir işimize yarıyor. E, konuları daha derli toplu hale getiriyor. Efendime söyleyeyim, e, biraz daha somutlaştırıyor. Artı anlamlı öğrenmeyi sağlar. Nasıl anlamlı öğrenmeyi sağlar? Geçmiş konuyla yeni konu arasında bağlantı kurar vesaire. Şöyle bir tanımlarına bakalım ve tek tek kavram haritalarını görmeye başlayalım arkadaşlar. Kavram haritaları Novak tarafından geliştirilen kavram haritaları kavramlar arası ilişkilerin görselleştirildiği iki boyutlu şemalardır. Tek bir kavramın aynı kategorideki diğer kavramlarla genelden özele doğru ilişkisini görsel ve somut olarak ifade eden grafiklerdir. Kısa tanımı budur arkadaşlar. Ne işe yarıyor? Onları bir görelim. Çünkü bununla ilgili Ö S Y M bir soru sormuş. Ee, sorabilir tekrardan. Bir kere öğrenmenin daha anlamlı ve kalıcı olmasını sağlar. Daha anlamlı derken e, sunuşla öğretim stratejisini duymuş olabilir, duymuşsunuzdur. E, sunuşun diğer adı anlamlı öğrenmedir. E, kurucusu Ausubel e, anlamlı öğrenme diyor. Niye anlamlı öğrenme? Ne demektir anlamlı öğrenme? Ausubel diyor ki geçmiş konuyla yeni konu arasında bağ, bağlantı kurulursa, bir ilişki kurulursa o anlamlı öğrenmedir. İşte anlamlı öğrenmenin gerçekleşmesinde kavram haritaları bayağı bir işime yarıyor. Yani geçmiş konuyla yeni konu arasında bağ bağlantı kuruyor. Önceki bilgilerle yeni öğrenilecek bilgiler arasında anlamlı ilişki kurulmasına yardımcı oluyor dedik. Bilgiyi görselleştiriyor, ilişkilendiriyor, sınıflandırıyor ve somutlaştırıyor. Yeni bir ünitenin, bölümün ya da konunun kapsamının tanıtımında, tanıtma amacıyla da kullanılabiliyor. Kavramsal yargıların ortaya çıkarılmasında ve öğrencinin bilgiyi yapılandırmasında etkin olarak kullanılıyor. Öğrenmelerin değerlendirmesinde de kullanılması mümkündür. Değerlendirme amaçlı kullandığımız kavram haritaları mevcuttur arkadaşlar. Bu amaçla biz kavram haritalarını kullanıyoruz. Bakalım Ö S Y M bu bilgileri bize nasıl sormuş? Çıkmış bir sorumuz var. Çıkmış soruyu hemen okuyalım. Yukarıdaki ifadelerden hangileri kavram haritalarının özelliklerindendir diye sordu bize. Bakalım zor bir soru mu, kolay bir soru mu? Bu soru aynı zamanda bize kavram haritalarını biraz daha öğretecek. bir. Kavramlar arasındaki ilişkileri ortaya koyar mı? Az evvel okuduk. Evet koyar. iki. Soyut işlemler dönemi çocuklar için daha uygun bir araçtır mıdır bilmiyorum. Bekle. üç. Dersin değerlendirme aşamasında da kullanılabilir. Değerlendirmede kullanabiliyor muyduk? Evet. Az evvel birkaç saniye önce söyledim. Değerlendirme amaçlı kullanabilirdik. dört. İşlenen konuya bütün olarak bakılabilmesine olanak verir. İşlenen konuya bütün olarak bakılmasına olanak verir mi? Evet verir. Ya mesela bir öğretmenim örümcek ağı kavram haritasını kullanıyorsa işleyeceği tüm üniteyi tahtaya özet olarak sunabilir. Bu da öğrencinin işlenen konuya e, bütün olarak bakmasına yardımcı olur. Ama şu İkinci öncüle dikkat edelim. Soyut işlemler dönemi çocuklar için daha uygun bir araçtır. Soyut işlem dönemi çocukları kim? Yani çok basitçe şunu diyebiliriz. Biraz büyük çocuklar ya, lise çocukları. Onlar artık somut işlemler dönemi geçip soyut işlemler dönemine gelmişlerdir. Yani soyut kavramları öğrenebiliyordur. Peki ben kavram haritalarını somut işlemler döneminde olan çocuklar için kullanamaz mıyım? Tabii ki kullanabilirim. İlkokulda, ortaokulda kullanabilir miyim? Çok rahat kullanabilirim. O yüzden iki nolu öncül yanlıştır. bir, üç ve dört doğrudur. D şıkkı bir, üç ve dördü söylüyor. Zaten cevap anahtarı şurada da var. Kopya çekmiştik ama e, bu sorularda amaç doğru cevabı doğru seçeneği bulmak değildir. Konuyu daha iyi öğrenmektir. Diğer videolarımda zaten hep bunları yapmaya çalıştım arkadaşlar. Bakın bir nolu öncül, üç nolu öncül, dört nolu öncül bizlere kavram haritalarını Ö S Y M diliyle öğretti. Neymiş kavram haritaları? Kavramlar arasındaki ilişkileri ortaya koyuyor. Dersin değerlendirme aşamasında kullanılabiliyor. İşlenen konuya bütün olarak bakılmasına olanak veriyor. Sürekli diyorum, e, konuyu öğrenecekseniz Ö S Y M sorularını öğrenin, daha iyi öğrenirsiniz derim. Neyse devam edelim. Kavram haritaları örümcek, zincir, balık kılçığı ve hiyerarşik olmak üzere genelde dört farklı şekilde hazırlanıyor. Kavram haritaları ayrıntı çizilmez arkadaşlar. Ayrıntı yoktur. Konu başlıkları ve alt başlıkları olur genelde. Asıl amaç anlamlı öğrenmeyi gerçekleştirmektir. Anlamlı öğrenme neydi? Eski konuyla yeni konu arasında bağ, bağlantı kurulacaktı. Şimdi hemen örnek bir balık kılçığıyla, pardon, örnek bir e, kavram haritasıyla devam edelim. İlk kavram haritamız örümcek ağı kavram haritası. Ee, ki ben size her bir kavram haritasıyla ilgili anahtar kavramlar da vereceğim şurada anahtar sepetinde arkadaşlar. Şu anahtar kelimeleri gördük mü çok rahat Ö S Y M sorularını çözüyoruz. Ee, bir ünite örnek alınmış Ö Y T dersinde tartışma yöntemi. Tartışma yöntemi derken işte paneldir, zıt paneldir, forumdur, kolegyumdur, münazara, çalıştay vesaire. Bunları örnek aldım. Şimdi bu üniteyi işleyen bir öğretmen ya ünitenin başında ya da ünitenin sonunda şunu yapar. Tahtanın ortasına tartışma yöntemi yazar. Sol tarafa demokratik tutum, dil gelişimi, yorum becerisi kazandırır diye yazar. Sol alt tarafa büyük grup tartışması, küçük grup tartışması çeşitleridir der. Sağ üst tarafa zaman alıcıdır, ortam gerginleşebilir, konu dağılabilir, sınırlılıdır der. Sağ alt tarafa panel, zıt panel, forum, kolegyum, münazara, çalıştay, sempozyum, açık oturum, seminer teknikleridir der. Şimdi burada konunun detayları var mı? Detay olarak panel, zıt panel, forum var mı? Hayır. Muhtemelen bunu hazırlayan öğretmenim üniteyi ya işleyecektir ya da işlemiştir. İşlediğini varsayarak konuşuyorum arkadaşlar. Tartışma yöntemi de tahtanın ortasına yazar. Der ki arkadaşlar işte tartışma yöntemi demokratik tutum, dil gelişimi, yorum becerisi kazandırıyor. Büyük grup tartışması, küçük grup tartışması çeşitleridir. İşte zaman alıcı olması, ortamın gerginleşmesi, konunun dağılma ihtimali sınırlıdır. İşte tartışma tekniklerimiz ise panel, zıt panel, forum, münazara, çalıştay vesaire der. Böylelikle daha evvel işlemiş olduğu konuyu özetler mi? Özetler. Ve daha evvel birkaç haftada işlediği konuları Öğrenciler bütünsel olarak görür mü? Görür. Şimdi bu örümcek ağı kavram haritasının tanımıydı. ÖSYM peki bana bunu nasıl sorar? Ana kavram ve bu kavramlara ait özellikler. Kısaca soruya baktın. Öğretmenin biri geldi. Tahtanın ortasına ana başlığı yazdı. Sağına soluna alt başlıkları yazdı. Çok kısa açıklamalar yaptı. Çok kısa açıklamalar yaptı. Bil ki sana sorulan örümcek ağı kavram haritasıdır. Hemen örümcek ağı kavram haritasını işaretle diyelim. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Örümcek ağından sonra göreceğimiz kavram haritası zincir kavram haritası. Ee, bu arada arkadaşlar şu konuları işlerken genellikle hazırlanan arkadaşlarım bana şunu diyor. Ya hocam bu konular çok karışıyor, çok zorlanıyoruz vesaire. Ee, zor bir konu değildir. Çünkü tamam ortak yönler var ama e, bu kavram haritalarını birbirinden ayıran e, bayağı bir farklı yönler var. Zaten ÖSYM farklı yönleri çok e, açık bir çok açık bir şekilde veriyor. Çok da zorlanmazsınız. Zincir kavram haritası nedir? Olayların akışını ve bu akış esnasında bu olaylar arasındaki ilişkileri gösteriyor. Burada program de, gelişme dersinde e, <clears throat> program dersi gelişme dersiyle ilgili kısa bir örnek aldım. E, hedeflerin düzenlenmesi ilgili. Hedefler, sonra içerik, sonra eğitim durumları yani kullanacak yöntem teknik, sonra değerlendirme. Burada bir ne vardır? Akış vardır değil mi? Bir sıralama vardır. Bir zincir vardır. Yani içerik olmazsa içeriği eksilt buradan hedef var, eğitim durumları var, değerlendirme olmaz. Eğitim durumları var, hedef yok veyahut içerik yok veya değerlendirme yoksa e, tabii ki yine zincir kopacaktır. Kısacası soruya baktınız. Bir sıralama takip ediliyor. Bir zincir varsa bana sorulan zincir kavram haritasıdır. Diyeyim, lafı fazla uzatmadan hemen diğer kavram haritama geçeyim. Şimdi geldik hiyerarşik kavram haritasına. Hiyerarşiye baktığım zaman zaten bir piramit görüyorum. Ana kavram ve alt kavramlar genelden özele doğru yerleştirilir. Genelden özele doğru. Genelden özele doğru gidiliyor. Ana ve alt kavramlar arasındaki oklara, oklara bu kavramlar arasındaki ilişki yazılıyor. Bir fen bilgisi öğretmenim atomun yapısını öğretmek, öğretmek için şöyle bir kavram haritası kullanmış. Atom yazmış başlık. Alt başlığa doğru gitmiş. Çekirdek yazmış. Demiş ki çekirdek atomun merkezindedir. Devam etmiş okları çekmeye. Protonlar, nötronlar, elektronlar. İşte protonlar da vardır. Nötronlar da vardır. Elektronlar da etrafında hareket eder. İşte protonlar pozitif yüklüdür. Nötronlar yüksüzdür. Elektronlar negatif yüklüdür diye yazmış. Bakın bir genelden özele doğru gitme var mı arkadaşlar? Var. Şimdi acele etmiyorum. Hemen az evvel gördüğüm kavram haritalarıyla kıyaslıyorum. Zinciri gördüm ve örümcek örümceği gördüm. Zincirle örümceğe benziyor mu hiyerarşik? Hayır. Hemen not defterimin köşesine şöyle bir not tutacağım. Genelden özele doğru gidiyorsa bana sorulan hiyerarşik, bir sıra varsa bana sorulan zincir, ana kolu Kağıdın veya tahtanın ortasında alt kavramlar sağına soluna yazılmışsa bana sorulan nedir? Örümcek ağı kavram haritası diyeceğim. Değerli arkadaşlar, çalışırken böyle kısa kısa notlar tutmaya çalışın. Farkları öyle çok daha rahat anlarsınız. Hemen anahtar sepetime bakıyorum. Anahtar sepetimde diyor ki ana kavram ve alt kavramlar. Ana kavram başta üstte yazılır, piramidin tepesindedir. Ondan sonra alt kavram. Ve geliyorum ÖSYM'nin çokça sorduğu, çok sevdiği balık kılçığı kavram haritasına. Balık kılçığı kavram haritası nedir? Ne işe yarar? Nasıl kullanılır? ÖSYM nasıl sormuştur? Değerli arkadaşlar, bir konu ve konuyla ilgili faktörleri, ana neden ve alt nedenleri neden sonuç ilişkisi kurarak irdeleyen sistematik, irdeleyen sistematik düşünmeyi sağlayan ve sonuç olarak analitik bir yaklaşım güden diyagramdır. Fikir üretme amaçlı örgütsel problemin çözümünde kullanılır. Ama değerli arkadaşlar, şuna dikkat edin. Lütfen lütfen balık kılçığıyla biz problem çözmüyoruz. Sadece problemi detaylandırıyoruz. Problemi analiz ediyoruz. Şöyle söyleyeyim. E, balık kılçığı diyagramı kullanan bir öğrenci veya öğretmen sosyolog gibi çalışır. Nasıl yani? Ne alaka? E, sosyologlar problem çözmez arkadaşlar. Problem neyse detaylandırır, ayrı, ayrı, ayrıntılandırır. Bazı kelimeleri telaffuzda zorlanıyorum, kusura bakmayın. Ayrılan, ayrın, ayrıntılandırır. Neden sonuç ilişkisini ortaya koyar. Problemi çözmek isteyenler daha rahat problemi çözer. Ama balık kılçığını kullanarak ben bir problem çözmem. Sadece problemin ana nedenlerini, alt nedenlerini bulurum. Özellikle balığımızın üzerine de yazdık. Balık kılçığında sorunlara çözüm önerilmez. Probleme çözüm önerilmez. Ana sebepleri ve alt sebepleri ortaya çıkar. Bir örnek vermişim. Örnekle daha iyi anlaşılır balık kılçığı. ÖSYM'nin çokça sorduğu bir diyagram olduğu için özellikle örnek de verdim. Çıkmış soruda çözeceğiz birazdan. Örneğimiz şu. Umarım yazı küçük okuyabiliyorsunuzdur. Ne yaparız? Problemi balık, balığın kafa kısmına veya şu orta kısmına yazarız. Atık maddelerin geri dönüşümünün kazanılması, kazandırılması. Yani atık maddeler neden yeterince geri dönüşüme kazandırılmıyor? Bunun ana nedenleri, bu ana nedenlerin altında da alt nedenleri vardır arkadaşlar. Birinci ana neden sistem. Yani yeteri atık madde konteynerin bulunmaması sistemsel bir alt neden. Belediyenin işi ciddiye almaması, ciddi tutmaması sistemin alt nedenidir. Eğitime gelince velilerin desteğinin olmaması eğitim ana nedeninin bir alt nedenidir. Öğrencilerin bilinç kazanmaması eğitim ana nedeninin alt nedenidir. İşte öğretmenlerin yeterli e, kadar katkıda bulunmaması eğitim ana nedeninin alt nedenidir. Çok uzatmayayım. Dikkat edin, hep ağzımdan ne kelime çıktı? Neden, alt neden. Soruya baktınız. Neden, alt neden, neden sonuç ilişkisi kurma, analitik düşünmeyi gördünüz. Size sorulan balık kılçığı diyagramıdır. Bakalım ÖSYM zamanında nasıl sormuş? Zor mu sormuş, kolay mı sormuş?
Çıkmış bir sorum. Yukarıdaki açıklanan uygulama aşağıdakilerden hangisidir? Belirli bir sorunun ya da durumun olası nedenlerini belirlemek için kullanılan, çalışma grubunun sorunun içeriğine odaklanmasını sağlayan ve ayrıntılı bir neden sonuç ilişkisi çıkarmayı hedefleyen bir uygulamadır. Uygulama yapılmadan önce sorun ifadesi bir kutunun içerisinde yazılır. Sorunun temel nedenleri de yazıldıktan sonra her biri için bu neden oluştu sorusu sorulur ve yanıtlar ana nedenlerin alt nedenleri olarak yapılandırılır. Bakın ne gördük? Ana neden, alt neden. Bana sorulan ne? Tabii ki balık kılçığı diyagramı. A şıkkına dikkat edin arkadaşlar. A şıkkı özellikle eğitime hiç çalışmayan arkadaşlarımızı düşünmek içindir. Muhtemel siz de e, hiç çalışmadan eğer eğitim sınavına girmişseniz eğitim bilimleri sınavına şunu demişsinizdir. Aa şu eğitimler ne kadar kolaymış ya. seksen sorudan işte en az elli beş altmış tane yapmışımdır demişsinizdir. Ama sonuçlar açıklanmıştır. Net sayısı yirmi yirmi beş civarındadır. E, böyle çok arkadaşlarım oldu. Niye böyle oluyor? Bakın muhtemelen hiç çalışmayan, balık kılçığının B'sini görmeyen arkadaşım bu soruyu okuduktan sonra kardeşim cevap gayet basit. Bak sabahtan bir soruda diyor ki neden sonuç, neden sonuç, e, A şıkkında neden sonuç ilişkisi kurma. Halbuki öyle bir diyagramı yok ki benim. Burada bana sorulan balık kılçığı diyagramıdır. Balık kılçığı çok zor mudur? Hayır, zor değildir. Kolaydır. Zorlamaz. Sadece kısa tanımını bil. Bu soruyu çok rahat cevaplarsın. Ee, bu soruda yetinmeyelim arkadaşlar. Bir örnek soruda biz aldık. <clears throat> Nasıl çıkar diye. Oradaki ÖSYM belki bu şöyle bir soruda bize sorabilir balık kılçığını. Bakalım. Ee, aynı zamanda öğretici bir sorudur arkadaşlar. Balık kılçığı belli bir sorun ya da durumun olası nedenlerini belirlemek için kullanılan, çalışma grubunun sorunun içeriğine odaklanmasını sağlayan ve ayrıntılı bir neden sonuç ilişkisi çıkarmayı hedefleyen bir tekniktir. Aşağıdakilerden hangisi balık kılçığı tekniğinin uygulama sürecinde gerçekleşmez? A. Sorunla ilgili öğrencilerin derin ve nesnel bir görüş kazandırır. Öğrencilere derin ve nesnel bir görüş kazandırıyor mu? Evet, çünkü neden? Alt nedeni buluyor. B. Tartışmanın doğru nokta odaklanmasını sağlar ve amacından sapmasını önler. Doğru mu? Evet. Herhangi bir kavram haritası tartışmanın veya herhangi bir durumun e, doğru nokta odaklanmasını sağlar, amacından sapmasını engeller. C. Sorunların doğru tanımlanmasını, tanınma, tanın, tanımlanmasını ve özgün çözümler üretmesini sağlar. Çözüm var mıydı? Bekle. D. Öğrencinin etkin katılımını sağlayıp sınıf içi etkileşim ortamı hazırlar mı? Tabii. Öğrenciler bu kavram haritalarıyla birlikte etkin bir şekilde derse katılacaklardır. E şıkkı, öğrencilerin işbirliği içinde çalışarak birbirlerinin görüşlerinden yararlanır. Öğrenciler işbirliği yapar mı? E, tabii ki yapar ama C şıkkına gel. Bakın C şıkkında cümlenin yarıya kadar olan kısmı doğrudur ama yarıdan sonrası yanlış olmuş. Sorunların doğru tanınmasını sağlar ama V'den sonrasına dikkat et lütfen.
V'den sonrası. Özgün çözümler üretmesini sağlar mı? Hayır. Ne demiştik? Çözüm mözüm üretmez balık kılçığı tekniğinde. Şimdi geriye doğru gidiyorum. Balık kılçığını gördüm. Balık kılçığıyla hemen örümcek, hemen örümcek ağını karşılaştırıyorum. Balık kılçığıyla örümcek ağı yani karıştırılabilecek teknikler mi? Kavram haritaları mı? Hayır değil. Çünkü e, örümcek ağında neden sonuç ilişkisi kurma, neden alt neden var mıydı? Hayır yok. Balık kılçığıyla hiyerarşiyi karşılaştırıyorum. E, hiyerarşik harita, kavram haritasına benzer bir durum var mı? Hayır. Hiyerarşik kavram haritasında e, ana başlık tepedeydi. Genelden özele doğru gidilmişti. Ana başlık üstte, alt başlıklar alta doğru gidiyordu. E, balık kılçığıyla zincir kavram haritasını karşılaştırıyorum. Benzerlik, yakınlık var mı? Hayır yok. Birinde bir sayı takip etmek zorundaydın. Balık kılçığında ise neden alt nedeni buluyorsun. Dikkat et arkadaşım. E, şunları bir karşılaştır. O kadar benzerlik yok. Ve Ö S Y M sormuş, gördünüz. Gayet açık, net soruyor bu konuyu. Ee, sorduğu zaman neredeyse tüm özelliklerini veriyor. Yeter ki sen soruyu çöz diyor Ö S Y M. Rahat olun. Yani bu konularda çok karıştırmazsınız diyelim. Birinci bölümü de burada bitirelim. Lafı fazla uzatmayayım.